Herkese yeniden merhaba, hoş geldiniz tekrardan. İlk defa videoyu izleyenler olabilir veya dostlarımız, akrabalarımız olabilir. Buradan herkese öpüyorum. Bu videoda Green Card'ı anlatacağım. Green Card'ım geldi. Biliyorsunuz 8 Mayıs'ta ben geldim buraya. İlk ayak bastım. 24 Haziran'da sonunda geldi. Yani 46 gün oluyor. 46 günde elime Green Card'ım ulaştı. Bu şekilde bir zarf geldi. Bu zarfı açacağım. Kısa bir özet geçeceğim. Green Card'ı hızlıca anlatacağım. Green Card'ı nasıl aldım? Hani bunu bilmeyenler olabilir, araştıranlar olabilir. Bu videoyu ilk defa izleyenler olacaktır mutlaka. Bir ufak hatırlatma yapayım. Şimdi ben buraya biliyorsunuz Green Card çekilişiyle geldim. Dördüncü başvurumda çıktı. Süreci tamamladım ve buraya geldim. 10. günde şu şekilde bir SSN numarası, yani Social Security Number, Social başvurular yapabiliyorsunuz. Yani işe girebiliyorsunuz. Burada yasa olarak çalışmanıza yarayan kart. Bu 10. günde geldi. 46. günde de Amerika'da ömür boyu çalışma ve oturmak için Green Card denilen bir oturum kartı geliyor. Bu normal vatandaşlarda da var. Hani kalıcı oturumu olan, vatandaş olmayan göçmenlerde de var. Şimdi şöyle bir belge geldi. Arkasında bunun neyle ilgili olduğunu yazıyor. Yani Green Card'ınız ne kadar süre geçerli? 10 yıl geçerli bu arada. Bitmesine yakın 90 gün kala bunu bildirebilirsiniz diyor. Çalınırsa şuraya buraya bildirin diyor. Yani resmi detaylardan bahsetmiş. Yurt dışından gelirken, Amerika'ya girerken bunu göstermeniz gerekiyor diyor. Yani kimlik yerine geçebilir, yalnız kimlik olarak kullanmazsanız iyi olur gibi bir takım hatırlatmalar yapmış. Şundan bahsediyor bir de. Green Card vatandaş olmanın yolunu açan bir belge. Çok güçlü bir belge. O yüzden bu kartı kaybetmeyin diyor. Bu şekilde saklayın diyor. Bak burada hem İngilizce hem İspanyolca yazıyor. Burada biliyorsunuz ikinci dil İspanyolca. Lütfen bunu kapalı bir şekilde bu şekilde saklayın diyor bu zarfı. Şimdi Green Card'ı göstereyim size önemli bilgileri kapatarak. Şöyle bir şey, yeşil kart. Şöyle bir şey. Bu kılavuzda yeşil kartınızda neler yapabilirsiniz bunları anlatıyor. Amerika'da çalışabilirsiniz. Bir mülk sahibi olabilirsiniz. Devlet okullarına, resmi okullara katılım gösterebilirsiniz. Sürücü kursuna kayıt olabilirsiniz. Bunun dışında Amerikan ordusuna başvurabilirsiniz. Bunlardan bahsediyor. Ve sosyal haklardan, sağlık merkezlerinden, faydalarından istifade edebilirsiniz diyor. Bununla ilgili finansal konular için veya buradaki haklarınız, vergi beyanları için buradaki yasal oturum sahibi olarak aşağıdaki linke bakabilirsiniz demiş. Buraya geldiğinizde vatandaş olmak istiyorsanız yapmanız gerekenler var. Bunlardan bahsediyor. Bir yıldan fazla dışarıda çıkmayın diyor. Amerika'da kalın diyor. Mesela gideceğiniz zaman bir yıldan fazla kalmayın diyor. Yoksa vatandaş olma hakkınızı yitirebilirsiniz diyor. Bunlardan bahsediyor. Vatandaş olmak için de 5 sene boyunca Amerika'da kalmanız gerekiyor. Yani Green Card'lı olarak 5 sene Amerika'da kaldığınızda vatandaş olmaya hak kazanıyorsunuz. Başvuru yapıyorsunuz. Burada bahsettiği linklerden uzun uzun bakabilirsiniz. Bu arada hani bizim Türkiye'de E-Devlet var. Burada da uscis var. Şu. Uscis. Yani United States Citizenship and Immigration Service diyor. Yani göçmen ve vatandaşlık hizmetleri diye çevirebiliriz. Bu şekilde bir belge geliyor elimize. Ben Green Card'ı size anlatmış oldum. Böyle bir süreç yaşadım. 10 günde sosyal güvenlik numaram geldi. İşe başvurdum, işe başladım. 46. günde Green Card'ım geldi. Artık bundan sonraki hedefim de şeye başvurmak, sürücü kursuna başvurmak. Bu arada onunla ilgili de bir tane video gelecek. Sürücü kursu belgelerimi aldım. Online bir sınava girdim. O süreci de size anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Adım adım ilerliyorum. Takipte kalın. Umarım tekrardan görüşürüz kısa zamanda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.